Polis alarma geçti. Okul çantası bomba paniğine neden oldu. Şahinbey ilçesi Akdere mahallesi 18 nolu sokakta okul çantası gören vatandaşlar bomba olabileceği şüphesiyle durumu polis ekiplerine bildirdi. Bunun üzerine olay yerine sevk edilen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak vatandaşları bölgeden uzaklaştırdı. Daha sonra olay yerine gelen bomba imha uzmanı okul çantasını uzaktan kontrollü bir şekilde açtı. Yapılan incelemenin ardından şüpheli çantadan çöp çıktı.
Boş mu? Çek ben güçlendir. Sert çek. Tamam. Çek kancayı çek.
Nere?
Abi dur ne lan abi? Bizim ekip var mı burada? Gel abi.
Çöp var abi.